Kulluk makamı onun için çok üstündür. Melik peygamber mi olmak istersin Muhammed'im, kul peygamber mi? Kul peygamber olmak isterim. Kul olmak isterim diyor. Melik ne? Şu kadar topluluğun hakimi olursun. Ama kul oldun mu? Allah'a kul olursun. Onun tecellisine erersin. Bütün kainatın şahı olursun. Padişahı olursun. Birisi görünüşte debdebeli, pohpohçu bir makam, melik makamı ve faraza işte şu bu makamlar, ama diğeri hakikatte Allah'a kulluk esasen insanın Allah'a satmasıdır. Ne mukabili Allah'a satmasıdır? Onu alma mukabili. İnsan bir şey vererek bir şey satın alır. Ama sen kendini vererek Allah'ı alırsan sahibin Allah olur. Düşün ki Allah sana sahip, sen ona sahip. Ne senin olmaz ki? Alemin padişahı sensin. Hatırıma bir çok tatlı bir hatıra, ariflerin bir menkıbesi geldi. İbrahim Ethem Hazretleri Belh şehrinin hükümdarı. Şimdi tacını, tarağını terk ediyor, çıkıyor gidiyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Yanına almıyor. Hepsini terk ediyor, gidiyor. Bir gün derenin kenarında efendim iğnesiyle elbisesini dikerken onun tabasından bir tanesi “Ya İbrahim” diyor ya “sen koskocaman Belh'in hükümdarı iken geldin burada şu derenin kenarında iğneyle elbiseni diker vaziyete düştün. Yazık, günah değil mi? Niye terk ettin o tahtı, o tacı?” Öyle mi diyor. Evet diyor. Elindeki iğneyi suya atıyor. Hey balıklar, lütfen iğnemi getirin. O esnada ne kadar suda balık varsa iğneye hücum edip ona doğru koşuyorlar, iğneyi getiriyorlar. Ve iğnesini alıyor, dönüyor. Söyle bana, bu padişahlık mı, o padişahlık mı? Değil mi? İşte asıl padişah olma budur.